Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün günlerden 1 Temmuz Salı'ydı. Arkadaşlar bugün bir tık ilginç bir video tabii ki de. Yani alışık olduğumuz TYT veya ders çalışma rutinleriyle alakalı değil. Arkadaşlar biliyorsunuz ben ehliyet sınavına hazırlanıyorum. Ve bunun da ilgili yaptıklarımı da göstermek istedim. Kanalda her zaman ders videosu olmasın. Biraz da farklı şeyler için. Bu arada arkadaşlar YKSC <laughs> arkadaşlar selamünaleyküm yazdı. Ona da buradan selamlarımızı iletiyoruz. Arkadaşlar bugün 350 tane ehliyet sorusu çözdüm. Hepsini tek tek göstereceğim. Sadece bilgisayar üzerinden değil, telefon üzerinden de çözdüm. Onları şu an gösteremiyorum tabii ki de telefondan video çektiğim için. Ama arkadaşlar size de onların sonuçlarını göstereceğim. İlk olarak bilgisayardan yaptıklarımdan başlayalım. Birinci arkadaşlar ehliyet sınav sorum şeyimiz 44 doğru 6 yanlış geldi. 88 ile geçtik. İkinci sınavda arkadaşlar 82 ile geçtik. 41 doğru 9 yanlış geldi. Üçüncü sınavı 44 doğru 6 yanlış 88 ile geçtik. Üçüncü sınav, hayır pardon, dördüncü sınav 92 ile geçtik. 46 doğru 4 yanlış. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Sorular zor yani. Haberiniz olsun. Öyle basit sorular yok içinde maalesef. Hani bayağı bir çalışmak gerekiyor. Onun dışında arkadaşlar son çözdüğüm sınavda 84 yani 42 doğru 8 yanlışla yine bu testi de geçtim. Bu ehliyet sınavına en geç haftaya gireceğim arkadaşlar. Durumlar bu şekilde. Onun dışında arkadaşlar sırf dediğim gibi bilgisayardan değil yani telefondan da yaptım. Onun da sonucunu söyleyeyim sizlere. Birinci yaptığım test 40 doğru 10 yanlış. İkinci yaptığım test 38 doğru 12 yanlış geldi. İkisinde de yine geçtim. Sınavda zaten Milli Eğitim yapıyor yani biliyorsunuz. En geç haftaya yani dediğim gibi gireceğim. Bu da yaklaşık 10 Temmuz'dan önce gireceğime işaret ediyor. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Sonraki günlerde yine TYT rutinleri gelmeye devam edecek. Yani shortslarımız devam edecek. Bugünkü video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.